Evet, Mesut'u yakaladım. Mesut'u biraz da beklettim. Kahvesini de almış.
Yok, rica ederim. Ne haber? Hoş geldin.
İyi abi senden.
<laughs> İyidir.
İşte böyle yapacağız abi çekimi. Hazırlanmaya gerek yok.
Okey.
Zaten şeyi unuttum, çantayı unuttum. Çıkarken aceleden bir tane U S B C kablo bulmamız gerekecek. Mesut, nerelere gideceğiz bugün?
Valla bugün benim aklımda e, High Line'da yürümek var. Hava çok güzel, güneşli.
Evet.
E, keyifli bir yürüyüş olacak. Oradan da belki Little Island'a gideriz.
Süper abi.
E, oradan da Village'e gideriz ya da Greenwich Village'e gideriz. Biraz Washington Square Park'ı dolaşırız. Yani böyle e, dışarıda keyifle gezeceğimiz, havanın tadını çıkaracağımız bir gün.
Güzel. Bu, bu değişik olacak. Geçen sefer de köprüleri ve çevresini gezmiştik. Meşhur Madison Square Garden'a geldik.
Aynen.
Ee, bütün N B A maçları mı yoksa şey mi? Futbol mu?
Hem N B A maçları, hem e, buz hokeyi, hem e, büyük konserlerin hepsinin yapıldığı güzel, ilginç bir şey alan.
Wow, hepsi bir arada. Gel geçeriz. Ya enteresan.
Yani
Hepsi bir arada. Buz hokeyi de var.
nevresim değiştirir gibi saha değiştiriyorlar oyun için.
Evet.
Bak şuna.
N B A de var. Zaten çekmiştim ama yine buradan da bir göstereyim.
Evet, şu an Herald Square'deyiz.
Burası da yanında Madison Garden, Madison Square Garden.
Square Garden.
Bu da meşhur Empire State binası.
Evet. Doğru gidersek tabii Macy's'in ana binası da orada. on katlı. Ee, kocaman e, mağaza. Ee, şimdi biz sol tarafa doğru e, Javits Center ve High Line'a doğru yürüyeceğiz. otuz dört üzerinde.
Evet. Şimdi telefonla devam ediyoruz çünkü e, yine GoPro'da bir sıkıntı var.
<laughs>
GoPro'ya artık yazma zamanı geldi anlaşılıyor. Çok değişik e, mimarinin olduğu bir yere geldik. Şöyle göstereceğim. Mesut da anlatır. Evet abi. Ne?
Burası, burası Hudson Yard diye geçiyor. Ee, bu şu an gördüğünüz bütün gökdelenler çok yakın yıllarda yapıldı. Yani bir beş altı yılı var ya da yok. Sıfırdan yeni bir Manhattan yarattılar bu köşede. Şu karşıda gördüğünüz e, sanatsal.
The Vessel. O zaman hemen göstereyim.
Evet. Zoom'la oraya.
Evet, bir zoom yapalım şöyle.
Zaten yaklaşacağız şimdi oraya.
Evet.
Eskiden onun içine girip ta yukarıya kadar çıkabiliyorduk o basamaklardan.
Sonra ne oldu? Biri atladı.
Sonra birkaç tane intihar oldu.
<laughs> Bak diyecektim ha, aynen.
Aynen, şaka değil. Evet. Birkaç tane intihar olayı oldu. Öyle olunca e, kapattılar ziyaretçileri. Tabanından göreceğiz e, yukarı doğru. E, başta böyle burayı böyle bir galeri gibi düşünüyorlardı. Sanat eserlerini falan sergiledikleri bir galeri şeklinde olacaktı. Ama bakalım yani gerekli güvenlik önlemlerini aldıktan sonra tekrar açarlar mı emin değilim.
Evet.
Şimdilik geçici olarak kapalı.
Ya ben böyle şaka yapayım dedim, hani biri atlamıştır diye.
Yok.
Gerçekten atlamış arkadaşlar.
Maalesef o sebepten dolayı kapandı yani.
Yani hayatlar aslında birçok yerde benziyor. Yani bizde de yüksek bulunca atlıyorlar. Burada da atlıyorlar. Burada
Ölmek için güzel bir yer deyip atıyorlar demek yani.
evet bak. Abi en azından böyle çok sanatsal mimarisi olan bir yerde öldüm dersin.
Aynen.
<laughs>
Değil mi? <laughs>
Böyle bok yoluna gitti demezler bak en azından. İyi bir yerden atladı abi.
Evet ya.
Güzel adamdı falan veya kadındı. Evet, enteresan olmuş. Şimdi ileriye doğru gidip sonra High Line'a gideceğiz.
Oradan e, High Line'a geçeceğiz oradan, evet.
Tamam.
İşte burası Hudson.
High Line'ın e, olduğu nehir de Hudson River mı?
Evet, şu an sağ tarafımızda Hudson Nehri var.
Okey. Hudson Nehri'nin.
New Jersey ile New York eyaletlerinin birbirinden ayıran sınır nehir. Bayağı büyük bir nehir. Yani soldaki East River'a nazaran çok çok daha büyük. Ona da yakından bakarız zaten geçerken.
Evet.
Şimdi hedefimiz The Vessel'ın giriş katından bir resim çekmek yukarı doğru.
Şimdi. Oo evet. Şurada da çekebiliriz ha, değil mi? O zaman burada bir fotoğraf alalım.
Tabii ya ya.
Arkadaşlar Vessel'dayız. Böyle bir fotoğraf çekilme noktası yapmışlar. Böyle herkes şu ortada ayarlıyor ve daha sonra işte şu anda gördüğünüz görüntüyü görüyorsunuz. Ve biz de şimdi şöyle bir görüntü alacağız. Bakın nasıl bir ortamdayız. Ve Mesut. <laughs> Gerçekten başım döndü ama e, ortam güzel oldu. Bilmiyorum da New York videolarını da ilk defa izliyor olabilirsiniz. Ben hiç denk gelmedim. Genelde herkes aynı şeyleri yapmış. İşte EMRREKO farkıyla arkadaşlar. Bugün Mesut'un da sayesinde <laughs> böyle değişik bir gün geçireceğiz yani. High Line'a gidiyoruz. Hadi bakalım High Line'a. High Line turumuza başlıyoruz. Bakın böyle Hudson River'ın, Hudson Nehri'nin çevresine böyle bir yer yapmışlar. Buraları şimdi gezeceğiz.
Şimdi e, bunun esprisi şu. Dikkat edersen e, demir yolu rayları var. Bunlar bunlar orijinal.
Evet.
bin dokuz yüz otuzlarda
Evet.
Aa, bu yolun sonundaki Meatpacking District'ten Midtown'daki restoranlara et ve diğer besinleri getirmek için buradan vagonlar çalışıyor.
Evet.
Ve bu raylar üzerinde gidip geliyorlarmış. Ta bin dokuz yüz seksenlere kadar. Ondan sonra e, bu kamyon taşımacılığı falan daha çok ön plana geçtiği için artık burayı kullanmayı bırakıyorlar. Ve bu böyle terk edilmiş izbe, paslı bir yer olarak kalıyor. İlk etapta burayı yıkmayı düşünüyorlar. Çünkü böyle bayağı çirkin gözüküyor. Manhattan'ın ortasında ne bileyim kilometrelerce giden eski bir terk edilmiş hayalet şey demir yolu. Böyle bazı çevreci ve aktivistleri yıkmayalım burayı parka dönüştürelim diye bir kampanya başlatıyorlar. Ve bastırıp yapıyorlar hakikaten. Ve çok da güzel bir park oluyor ondan sonra. Şimdi zaten yol boyunca göreceğiz. Çok güzel bu bölgenin doğal bitki örtüsü ve çiçekleriyle donatılmış. Aslında baharda gelsek çok çok daha güzel olurdu. Çünkü çok yeşil olacaktı buralar.
Evet.
Şu an artık kış ortamı olduğu için her şey kurumuş durumda. Çok keyifli bir yürüyüş. Yani
Şunlar da eski vagonlar mı yoksa aktif mi bunlar?
bunlar aktif.
Vagonları görüyorsunuz bakın.
Burası Port Authority'nin trenleri. Bunlar şey, banliyö trenleri. Yani milyonlarca kişiyi hem Jersey'den hem Long Island'dan hem Westchester'dan şehre taşıyan trenler bunlar. Bunlar.
Evet, trenlerin park yerini gör- gördünüz arkadaşlar.
Evet. Bu karşı taraf Hudson Nehri ve karşı taraf New Jersey.
New Jersey yakın mıydı ya bu kadar?
Tabii yani New York'la New Jersey İstanbul'un Anadolu ve Avrupa yapa, yakası gibi aynen.
Vay. Avrupa yakası gibi.
Tamamıyla aynı şeydeler, mesafedeler.
Buradan tabii şeyler var değil mi? Feribotlar var böyle küçük.
Her şey var. Yani suyun altından tüneller var.
Evet.
Arabayla geçebileceğin, trenlerle geçebileceğin, feribotlarla geçebileceğin. Yani milyonlarca insan New Jersey'de oturup Manhattan'da çalıştığı için onları taşımak için her türlü şey var. Toplu taşıma mevcut yani. Burayı kapamışlar. Eskiden açıktı. Ta öteki uca kadar gidiyorduk.
Uca kadar gidiliyordu galiba. Yine birileri mi atladı?
Sanırım restorasyon için kapatmışlar.
<laughs>
İlla ki açacaklar yani.
Evet.
Biz şimdi e, Meatpacking'e doğru yola çıkalım.
Hadi bakalım. Vessel'ı görüyorsunuz. Şöyle binaları da göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar işte New York'u New York yapan gökdelenleri. Arkada Vessel.
Şurada da Javits Center'ı gösterebilirsin. Ne kadar büyük görüyor musun? Yani orada her zaman on binlerce insanın e, katıldığı şeyler yapılıyor. Şovlar yapılıyor. Otomotiv şovu, boat show. İşte bu şu an e, Yosun'un Yosun'un katıldığı R T F orada.
Büyük konferanslar hepsi orada düzenleniyor.
Amazon'un bilmem şunun bunun bütün şovları hep orada.
Evet, bizim hanım da şu an şurada işte arkadaşlar.
Aynen öyle.
<laughs> Hanımı bıraktık, geziyoruz.
El sallıyor bize. Hadi el sallayalım.
Buradan Yosun'a el sallıyoruz.
<laughs>
Yosun'cum görüşürüz. Evet, buranın tarihçesini anlatıyor arkadaşlar.
Evet.
Şöyle görüyorsunuz zaten.
Evet. Şimdi şu resim çok ilginç bir resim. Niye? Çünkü bak bin sekiz yüz kırklarda eskiden bu dediğim gibi e, gıdaları ve şeyleri restoranlara taşıyan trenler sokak yüzeyindeymiş.
Aha. Evet.
Bu high line yapılmamış henüz daha. Bu yükselti olanı. Ve bu yapılırken de o kadar kişiyi ezmiş ki yani yedi yüz kişiye, yedi yüze yakın kişiyi ezdiği için önlem olsun diye bu kovboyları koymuşlar trenin önüne.
Yani bizim şeye benziyor. Evet. Wow.
Bu, aynen bu adamların görevi yayaları uyarıp ezilmelerine engel olmak.
Güvenlik yani bir anlamda.
Böyle de bir şey varmış, iş varmış vaktinde.
Enteresan. Çok enteresan bir hikaye arkadaşlar, bakın.
Aynen. Evet. Daha sonra işte bin dokuz yüz otuzlarda bakıyorlar ki baş edemiyorlar. E, yükseltiyorlar ve bunu böyle e, bir on metre falan yüksekliğindeki bir e, demir yolu hattına çekiyorlar. Ve uzun süre böyle devam ediyor. Sonra tabii dediğim gibi kamyonlar devreye gidince bunlar atıl duruma geliyor ve bu demir yolu terk edilmiş bir şekilde bu halde, bu hale geliyor.
Vallahi harika. Hikaye güzelmiş.
Aynen. Ondan sonra da işte bu iki binlerin başında başlıyor işte ilk bu, bu aktivistler başlıyor. Diyor burayı yıkmak yerine hadi bir renove edelim. Güzel bir park olsun diye.
Evet.
Ve ondan sonra da böyle çok güzel bir e, yürüme yolu oluyor.
Harika. Hikaye çok güzeldi vallahi Mesut.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bugün hakikaten e, kış ortasında e, güzel güneşli bir gün.
Evet.
Bunun keyfini çıkarmak lazım.
altı yedi dereceyi göreceğiz birazdan. Yani gölgeler soğuk da böyle söyleyeyim.
Doğru. Bir de nehir kenarındayız. Nehirden gelen esinti de bayağı bir soğuk esiyor.
Evet. Ara ara rüzgar oluyor. Umarım e, seste sıkıntı olmuyordur. Çünkü bugün mikrofonları falan her şeyi unuttuk. Çantada böyle idare edeceğiz.
Çiçekler e, baharda canlandığı zaman çok çok güzel, çok çok güzel şeyler, manzaralar oluyor.
Yemyeşil oluyor değil mi her yer?
Envai çeşit güzel e, lokal çiçekler. Bir de dikkat et, tezatına bak. Mesela şurada böyle süper lüks bir, hemen yanında dört beş katlık viran eski e, bizim pre-war dediğimiz, yani ta İkinci Dünya Savaşı hatta Birinci Dünya Savaşı öncesi yapılmış eski binalar var.
Evet, şöyle gösterelim. Şöyle görüyorsunuz.
Gecekondu gibi.
Çok enteresan.
Şu an peyderpey müteahhitler bu blokları kapata kapata böyle süper lüks e, rezidanslar yapıyorlar buraya. Ama arada da böyle onlara direnen tek tük binalar görüyorsun.
Evet, şöyle görüyorsunuz.
İşte iki yüz yıllık falan eski binalar görüyorsun. Böyle bir tezat var. Çünkü burası böyle renove olmadan önce Bunlar gibi virane. Şimdi ise e, Manhattan'ın en pahalı, en süper lüks dairelerinin olduğu şey e, yerlerden biri artık.
Enteresan. Yani bizim e, aslına bakarsanız İstanbul'daki Maslak diyebiliriz.
Yani Armutlu falan taraflarını düşün mesela.
Maslak da öyleydi. Evet.
Eskiden gecekondu'ydu da sonra böyle gökdelenler dikmeye başladılar ya.
Şimdi popüler oldu. Evet.
Aynen aynı konsept. Yani
Yani mesela şeyde de Maslak'ta da her yer şimdi plaza falan ama aslında arkada gecekondu hayatı devam ediyor.
evet. Evet.
Ve sanayi.
Evet. Yani bu iki binlerin başında başlayıp iki bin sekizde patlayan emlak balonuydu New York'ta. O dönemlerde inanılmaz e, rezidans yaptılar. İnanılmaz lüks rezidanslar yaptılar. Bu da e, o furyadan nasibini alan bölgelerden bir tanesi. Yani o ikisini bir arada çek, bir de bak.
Çok enteresan. Şu an tabii ters ışıktayız. Biraz daha yandan çekeceğim.
Şu sağ tarafta da mesela çok güzel bir bina var ve çok meşhur bir e, mimarın e, dizaynıyla yapılmış. Zahidi'nin e, şeyiyle yapılmış bir bina. Onu da yakından çekeriz gelince.
Tamam. Şunu gösteriyorum şimdi. Şu çok enteresan.
Evet, göster.
Bakın arkadaşlar, burada böyle binalar var.
Satmam da satmam diye direnen.
Evet. Bizde de olur ya böyle yaşlı inatçılar olur.
Evet.
Bunların sahipleri kesinlikle satmazlar. Şöyle bir ortam yani. Yanda da görüyorsunuz gökdeleni. Hani bunun arasında bu kalmış bunlar.
Aynen. Şunu da göster bak.
Şunlar. Görüyorsunuz.
Bak orada bir de Falun Dafa is good.
Arkasına bakın. Değişik oldu bugün.
Bu ilginçtir canım. Buranın hikayesi çok enteresan.
Vallahi ilk defa da e, Türk kanallarında biz çekiyor olabiliriz yani.
Neler daha daha neler göreceğiz.
Çünkü ben hiç rastlamadım Türkiye'de.
Niye?
Ya bunu hikayesini anlatan. O yüzden bence güzel oldu ya. Bu standart şeyleri yapmaktansa. Süper. Şöyle yo-
High Line en güzide e, Best Kept Secret dedikleri sırlarındandır yani.
<laughs> Süper. Oo, şuraya bak.
Şurası işte bu binayı diyorum. Bu, bu çok meşhur bir mimarın dizaynı.
Ha bak şöyle binaların arasında böyle tasarım binalar var. Çok enteresan gerçekten.
Evet.
Bak şimdi bunu gösteriyorum. Ardından
Evet, şöyle bir geri dön ve şuraları çek.
<laughs> ve şuralar bakar mısınız?
Hayır, bir de arkana bak.
Bir de buraları göstereyim.
Şuraya bak.
İşte bu, bu eskisi,
Evet.
bu yenisi. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir bina, bilmiyorum gösterebilecek miyiz ama burası e, hem otopark hem de işte böyle otomotiv işi yapıyorlar.
Oraya.
Arabalar içeride, bakar mısınız?
Body shop, evet.
Bakın en üstte görüyorsunuz. Şöyle zoom yapayım. Bakın içeride araba var. Aşağısında araba var. Çok enteresan.
İşte böyle sanat eserleri de sergileniyor arkadaşlar burada. Görüyorsunuz. Meryem Benani'nin. Adamlar her şeyi yapmışlar. Bak şöyle bir şeyin arasında böyle bir durumdasınız.
Şu edge'i de gösterebilirsin. Bu hani cam floor'un olduğu.
Evet, onu da gösterdik.
Bu binayı genellikle şeyde gösteriyorlar. Hani bu Avengers serisi var ya, Iron Man'ler, şunlar bunlar.
Aha.
Oradaki Tony Stark, Stark Building var ya.
Oradaki bina mı? Aha.
Orada böyle bir helikopter pisti var. O bu bina işte. Bunu, bunu biraz böyle anime ederek gösteriyorlar.
Wow. Bu da çok enteresan mimarisi olan bir bina görüyorsunuz. Yani çok fütüristik binalar var. Arkada klasikler var. Şurada salonunuz var ya, düşünsenize. Şurada salon. Burada takılıyorsunuz böyle.
Şurası New Jersey ve
Dur şöyle göstereyim. Göster abi.
şurası New Jersey ve Hudson Nehri.
Evet.
Yani Manhattan'ın en batı noktası. Dönüp şuraya baktığımızda da East River, yani Brooklyn tarafını gösteriyoruz. Yani Manhattan'ı batıdan doğuya, boydan boya görebildiğimiz sokaklardan bir tanesi bu.
Hepinizin çok iyi bildiği bir yere geldik. Nereye geldik?
Google! Google it.
Google. Bu binaların arkasında e, Google varmış.
İnanmıyorsanız Google it. Evet, Google'ın New York e, ne diyorlar, headquarter'ı var. Bu da kargacık burgacık Google.
<laughs>
Bir araya getirirseniz. Bak aradan da aslında çok enteresan güzel bir e, duvar şeyi görüyoruz.
Evet, şimdi onu gösteriyorum.
Grafiti görüyoruz. Bak orada Andy Warhol var, Frida var, Frida Kahlo var.
Ve şöyle görüyorsunuz şu anda.
Evet. Güzel, yani Manhattan'da kalan tek tük grafitilerden bir tanesi. Eskiden e, bayağı yaygın bir sanat şeyiymiş, formuymuş bu. Şimdi e, pek fazla şey kalmadı.
Bir şekilde şu yazı Google, öyle mi?
Evet.
Enteresan. Bir tane de buradan fotoğraf alalım ve video alalım dedik.
Şuradan.
Şöyle görüyorsunuz. Wow, harika oldu.
Bak şu su depolarını da çekebilirsin. Onlar da çok güzel, enteresan. Tarihi.
Burada arkadaşlar eski fabrikalar falan da var. O yüzden varisleri kimse sevgilerimizi gönderiyoruz. Çok değerli. Hepsi milyon dolarlık adamlar oldular şu anda.
Milyar desen daha yerinde olur.
Milyar mı? E doğru. Değil mi? O fabrikanın yerine kim bilir kaç tane rezidans veya işte gökdelen yapılacak.
Evet. O kesinlikle. Evet. Bir de bunlar, bunların varisleri. Bayağı ihya olacak.
Bu hengamenin arasında şurada küçük bir diner var. Şöyle zoom yapıyorum.
Hani o filmlerde gördüğünüz var ya. Böyle küçük uğrarsınız, yemeğinizi yersiniz. Masalar standarttır.
Süpermarkete direnen kahraman bakkal hesabı.
Evet.
<laughs>
Yanına da şöyle güzel grafiti yapmışlar.
Evet.
Evet, New York'un bence bilinmeyen taraflarını çekiyoruz ya. O yüzden mutluyum yani. Şurada şeyi göstereceğim, Santa'yı. Bak Santa'yı koymuş.
Aa, evet.
Salonunda Santa.
Bu arada da yani salonları direkt ayaklar altında.
Evet. Evet. Yaşamlarınız burada böyle insanlar tarafından izleniliyor ama çok umurunda değil Amerikalıların.
Aynen.
Ve şurada da minik diner'ımız.
Çok hoş.
Ve otobüsümüz de geçiyor şimdi önden, güzel oldu.
Bak yukarısını da yıkıyorlar, bir şeyler yapacaklar.
Hatta kaldı.
Yan taraftaki arsa boş.
Evet. Şimdi karşıda biliyorsunuz Amerika'nın simgelerinden Özgürlük heykeli. Gördüğünüz gibi burada Özgürlük heykeli.
Yalnız öndeki değil, arkadaki <laughs> orijinali.
Buraya da maketini yapmışlar. Şimdi maketini gösteriyorum bakın.
Bir de o maketinin yüzünü e, sürekli değiştiriyorlar. Şimdi gittiğimizde e, yüzü ne olacak ona bakacağız.
Ha, okey.
E, gündeme göre, aktüaliteye göre e, yeni maskeler takıyorlar. Öyle de bir esprisi var o maketin.
Çok enteresan.
Yani bir sanat eseri o aslında bir bakıma.
Ben aslında ilk baktığımda arkayı gördüm ha. Bendeki bakış açısı nasıl bilmiyorum da.
Süper.
Şu öndekini sen söyleyince ben de diyorum ki ya doğruyu çekiyorum. Neden adam diyorum bunu söylüyor. Ben şunu çekmiştim zaten arkayı yani direkt.
Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar, bu arkada orijinali, öndekini de gördünüz maketi.
Birazdan cepheden bakacağız ona.
Evet.
Ee,
Ve şimdi buradan arkaya dönüyoruz ve bakın burada da böyle bir oturma alanı ve yine şehir manzarası var. Birazdan daha iyi açıdan tam şu karşıyı çekeceğim.
bak Edge e, platformu daha güzel, daha net gözüküyor buradan. Yalnız o ağaçların arasından bakıyoruz. Şuraya geçelim.
Olsun, yine de ben anlatıyorum bak senin çektiğin şekilde.
Gel şöyle yaklaşalım.
Hı.
Yani işte burası.
Evet.
Bak başlangıç yürümeye başladığımız nokta orasıydı. Oradan buraya kadar geldik.
Şöyle zoom yapalım. Burası da
Şurada çalışan işçiler. Onlar
Chelsea Market'in mi şey bu köprüsü?
evet.
Birazdan gireceğiz içine öyle mi?
Onun alt katına gireceğiz, evet.
Evet, onun köprü geçişi. <laughs> Süper.
Ve şimdi çok enteresan bir yere gideceğiz. Neydi adanın adı?
Little Island.
Little Island arkadaşlar. Şurada bir ada var ve bunu birileri yaptırmış arkadaş yani.
Küçük ada.
<laughs> Bağışlamışlar, yaptırmışlar.
İşte evet, yani New York'un meşhur mimar e, bir karı koca çifti e, dizayn edip e, şehre hediye etti.
Mimar bir karı koca.
Gördüğünüz gibi her şey sıfırdan yapıldı ve kazıklar üzerine oturtulmuş bir ada. İçerisi çok güzel böyle şey yapılmış durumda. Ne diyorlar ona? Landscape'le, yani böyle bitkilerle, ağaçlarla falan çok güzel süslenmiş.
Evet.
Birazdan detaylarını göreceğiz.
Nasıl bir para varsa e, ada yapıp hediye etmişler. Böyle de bir <laughs> ekonomi var işte yani. Bazı insan.
Efe'nin cebi yok.
Vallahi.
<laughs> Herkes çeşme yaptıracak diye bir kural da yok.
Bu arada arkadaşlar
Kimileri de ada yapıyor yani.
aynen öyle. Şimdi içeride at olan mekanımız şurası değil mi Mesut?
Yok, bir sonraki bina.
Bir sonraki miydi? Sanki şurası gibi geldi bana.
Yok değil.
Değil.
Bu
Yani buna <laughs> benzer bir bina gösteririz onu da.
o standart otel bir arkası şimdi.
Aa tamam, okey. Bizim geçen o.
Ha, bak burası Meatpacking District diye. Anında et paketleme tesisleri ve entegreleri iken şimdi buraların en lüks restoran, butik, club'larının olduğu bir sosyete mekanına dönmüş durumda.
Evet, enteresan.
Yani e, üzerine nur yağan bit pazarlarından bir tanesi de burası.
<laughs> Çok enteresan ya. Hani İstanbul'un taşı toprağı altın diyorlardı ya bir dönem. Şimdi New York'un da öyle. Nereye dokunsanız böyle her yerden bir şey fışkırıyor. Her yer değerli yani. Evet, performansına başlayacak şimdi.
Şovuna hazırlanıyor.
Keşke biz buradayken başlasaydı iyi olurdu ama dönerken yakalarız.
Dönerken yakalarız.
Burada da bir şeyler satıyorlar.
Daha gün batımı var. Evet, burada da e, şeyler var.
Ha evet. Böyle.
Reprodüksiyonlar var.
Herkes ekmeğinde arkadaş işte.
Hah, bizim otelimiz burası, standart.
Ha, otel burası mı? Ha, at kafası olan en üst kattaydık arkadaşlar.
Biz bunun üst katındaydık işte. Şu ışıklı yer.
Şuradaydık geçen akşam.
Şu avizelerin yandığı yerdeyiz.
Şöyle göstereyim bakın.